Bazen tek çözüm bakış açını değiştirmektir. Hayatta herkes inandığı doğruların peşinden gider, değil mi? Herkesin bir hayat felsefesi, bir hayat görüşü, bir bakış açısı vardır mutlaka. Ama hayata her gün aynı baktığımız pencereden bakarsak yaşadığımız hayattan zevk alamayız ki. Bazen olaylara başka pencereden bakmak gerekebilir. İşte o zaman hayat daha yaşanır bir hal alır. Bakış açımız aynı kalırsa, hayatta sürekli aynı pencereden bakarsak sürekli aynı şeyleri görürüz ve olduğumuz yerde sayarız. Benim de zamanında elde etmek istediğim ama hayata bakış açım yüzünden elde edemediğim çok şey oldu. Ben bakmayı bırakmak yerine olaylara ve insanlara bakış açımı, yani penceremi değiştirmeyi seçtim. Bunu yaptığımda hem kendimi daha çok keşfettim hem de iyileştiğimi fark ettim. Elde etmek istediğim şeylere koşmayı bıraktım mesela. Onların bana gelmesine izin verdim. Mesela bazı şeyleri özgür bırakmayı öğrendim. Özellikle de kaybetmekten korktuğum şeyleri. Benden gitmek isteyen her ne varsa, her kim varsa buna izin verdim. Meğer bazen çözüm insanın bakış açısını değiştirmesiymiş. Bunu çok sonra öğrendim. Yüzleşmeye cesaret edemediğim korkularımın sınırlarımı belirlediğini gördüm. Korktuğum için sıkı sıkıya sarılıp yapışıp kaldığım her şeyin hayatımı ele geçirdiğini fark ettim. Ne zaman ki yapışıp kaldıklarımı serbest bıraktım, kendi ayaklarımı hissettim. Bazen bitmek bilmeyen dertler yağmur olur üstüne yağar ya. Ama unutma ki rengarenk gökkuşağı o yağmurlardan sonra ortaya çıkar.